Gratis'e ne kadar çok marka geldi, farkında mısınız? Yaptığım alışverişte Influence, Astra ve Love Generation ürünleri var. Ama bugün sadece Vivienne Sabo ürünlerini deneyeceğiz. Far paletiyle başlıyoruz. Pigmentleri gerçekten inanılmaz. Şu renkte bir başlayalım. Küçük bir geçiş vereceğim dedim ama bayağı pigmentliymiş <laughs> arkadaşlarım. Şu renkte çok fena gözüm var. Pıtlatıyorum ve oh wow. Şöyle holografik renklere bayılıyorum. Şu rengi de iç köşelere pıtlatalım. Allığına geçiyoruz. Rengi muhteşem görünüyor. Hmm, bu da çok pigmentli. Bendeki sıfır iki numarası. Bütünlük olması açısından göz makyajıma da ekliyorum. Dudak kalemlerinde en sevilen tonlardan biri sıfır iki. Kremsiliği bence çok dozunda. İki tane gloss'um var. Bir tanesi şöyle ışıltılı. Tırnağıma hiç bakmayın. Çok kötü bir yerden kırıldı. Birazcık moralim bozuk o yüzden. Neyse, Allah'tan bugün tırnak randevum var da kurtulacağım. Asla su gibi olan glosslardan değil. Zaten şöyle yaptığımda anlıyorsunuz. Ben biraz yoğun uyguladım ama duruşu çok güzel. Bu on numara. Bunun yapısı su gibi ve gerçekten dudakta asla ağırlık hissettirmiyor. Son bir tintim kaldı ama öncesinde Stellar'dan iki tane dudak kalemim var. sıfır bir Nude Rose, on numara beş. Sürümü ve yapısı gayet güzel. Bu da sıfır bir numara. Bu dudak kalemi kendiliğinden sedefli. Şöyle şöyle yaptığımda anlıyorsunuz zaten, değil mi? Ve son olarak tintimiz. Şu tasarım bence tanıdık geldi. Dudağımda yokmuş gibi. Birazcık sabitlensin. O sırada dudak kalemlerinin kalıcılığını bir kontrol edelim. Vivienne Sabo görüyorsunuz, gayet kalıcı. Ama bu ürünler tazeleme istiyor. Tinti hem parlak bitişli hem de dudağı çok güzel nemlendiriyor. Bıraktığı renge de bakalım. Gayet güzel görünüyor. Sadece rengi ambalajıyla alakasız. Videonun başında gösterdiğim ürünleri beraber denemeye devam edeceğiz. Hepinizi öpüyorum.